Merhaba hanımlar, Emine'nin Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimin zürafasında biraz gittim. Modelimin alt kısmından da iki tane yaptım. Diğerlerini de yapayım. Şimdi bu buraya şimdi altı tane zürafa yapacağım. Bir, iki. Hanımlar, kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, beğeniyorsanız beğeni atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinizin desteğini bekliyorum hanımlar. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Zürafalarımız bir, iki, üç, dört, beş oldu. Altıncı zürafamı da yapıyorum. altı, altıncı zürafama geri dönüyorum. Şimdi bu altıncı zürafama geri döndüm. Buraya üç tane pırpır yapıyorum hanımlar. bir, iki ve üçüncü pırpır. üç. Şimdi tekrar altı zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu modelimiz yeni öğrenenler için güzel ve basit bir model. dört, beş, bu altıncı zürafamız. Altıncı zürafama geri dönüyorum. Tekrar buraya üç tane pırpır yapacağım.
iki, üç. Üçüncü pırpır. Tekrar altı zürafamızı yapalım. Evet, işte. Modelimizin alt kısmı böyle kurulacak hanımlar. Evet hanımlar, ben ipliğimi geçirdim. Şuranın zürafasını bir tane eksik yapmışım. Ben orada bir yuva yaptım. Şimdi bu yuvaya iki tane pırpır yapıyorum. Bir, bu ikinci pırpırım. İki. Şimdi bu pırpırımın üzerine düğüm atıyorum. Pırpırıma düğümü attım. Şöyle elimi düzelteyim. Evet. Tekrar bu pırpırımın üzerine iki tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırım. Tekrar bu pırpırımın üzerine geri dönüp düğümümü atıyorum.
Evet. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırıma geri dönüyorum. Düğüm atıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum iki tane. İki. Şimdi bu pırpırlarımı şöyle modelimizin şu alt kısmına, şöyle şu ortadaki pırpıra bağlıyorum. Şöyle şuraya bağlıyorum. Evet. İpimi kesiyorum. Evet hanım. Evet hanımlar, diğer ipliğimi de geçirdim. bir, iki, üçüncü zürafama ipliğimi geçirdim. Şimdi bu yanındaki zürafaya zürafa yapıyorum. Bu zürafaya geri dönüyorum. Evet, aynen iki pırpır yapıyorum. İkinci pırpırım. Şimdi pırpırımın üzerine düğüm atıyorum. Tekrar iki pırpır yapıyorum.
İki pırpırımı yaptım. Pırpırıma tekrar geri dönüp düğümümü atıyorum. İki pırpırımı tekrar yapıyorum buraya. İkinci pırpırım. Evet. Üç sıramız oldu. Şimdi son sıramızda yapıyoruz. Aynen yine pırpırın üzerine düğümümü atıyorum. Yine öğrenenler için çok kolay bir model. Bir daha söylemiştim bunu. Tekrar iki pırpırımı yapıyorum. İki. Evet. Pırpırın başına düğüm atmadan şuradaki ortadaki ikinci pırpırıma modelimi bağlıyorum. Şöyle. İpimi kesiyorum. Ben vaktinizi almak istemiyorum hanımlar. Diğerlerini de yapayım, kameramı açayım. Evet hanımlar, bugünkü modelimin de sonuna geldim. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.